Bilim kurgunun o müthiş vaadi. Hani evrende kestirme yollar, belki zamanda atlamalar falan. İşte bugün tam da bu konuya, yani solucan deliklerine odaklanıyoruz. Sağladığın kaynaklarla bir bakalım, nedir bunlar? Sadece bir hayal ürünü mü yoksa bilimin kapısını araladığı bir olasılık mı? Hadi şu işin aslını bir anlayalım.
Gerçekten de çok kafa yorulan, büyüleyici bir konu bu. Kaynaklarımızda da görüyoruz hani Einstein'ın genel göreliliğinden başlıyor, gelecekteki uzay görevlerine kadar gidiyor. Bu sohbette solucan delikleri nedir, ne değildir, potansiyeli ne, bir de neden hala daha çok filmlerde karşımıza çıkıyor, bunları bir netleştirelim diyorum.
Harika. O zaman en temelden girelim mi? Şu sürekli duyduğumuz uzay zamanın bükülmesi. Tam olarak ne demek bu? Hani hep bir lafı geçer ama.
Şöyle düşünelim, eskiden uzayı hani sabit, değişmez bir sahne gibi görüyorduk. Olaylar içinde olup bitiyor sadece. Ama Einstein geldi ve dedi ki, yok öyle değil, uzay ve zaman ayrılamaz. İkisi birlikte uzay zaman dediğimiz dört boyutlu esnek bir doku aslında. İşte gezegenler, yıldızlar, yani kütle ve enerji sahibi her şey bu dokuyu büküyor. Tıpkı gergin bir çarşafın üstüne koyduğun ağır bir bowling topu gibi düşün. O çarşafı nasıl çukurlaştırırsa,
Anladım, anladım. O çukurlaşma yer çekimi oluyor yani. Bir kuvvet değil de geometrinin kendisi.
aynen öyle. Kütle çekimi dediğimiz şey aslında bu bükülmenin ta kendisi.
Peki solucan delikleri bu resme nerede giriyor? Bu bükülmeyle nasıl bir ilgisi var?
İşte tam da bu esnek doku fikriyle ilgili. Genel görelilik diyor ki uzay zaman sadece bükülmez, teorik olarak yırtılıp hani tekrar dikilebilir. Yani iki farklı noktası birleşip bir tünel oluşturabilir. İşte solucan delikleri bu teorik tüneller, kestirme yollar. Uzay zaman dokusunda çok uzak iki noktayı, hatta belki iki farklı zamanı bağlıyor.
Vay.
İlk fikir aslında 1916'da Ludwig Flamm'dan çıkmış ama asıl 1935'te Einstein ve Nathan Rosen bunu matematiksel olarak formüle döktü. Einstein-Rosen köprüsü dediğimiz şey işte bu solucan deliğinin ilk bilinen teorik modeli.
Evrenin gizli geçitleri gibi yani. Çok heyecan verici. Peki ama filmlerdeki gibi mi? Var mı böyle bir şey gerçekten? Bulundu mu hiç? Bilimsel kanıtı var mı?
İşte en kritik nokta burası. Hayır, bugüne kadar tek bir solucan deliği bile gözlemlemedik. Varlıklarına dair hiçbir doğrudan elle tutulur kanıtımız yok maalesef. Tamamen teorik.
Hmm.
Yani matematiksel denklemlerin izin verdiği, kağıt üzerinde mümkün görünen hipotetik yapılar bunlar. Gerçek evrende varlar mı bilmiyoruz.
Anladım.
Peki o zaman bilim kurgudaki o yıldızlar arası seyahat hayalleri, hani milyonlarca ışık yılı öteye bir anda gitme fikri, o ne olacak?
Teorik olarak o hayal tamamen çöp değil. Eğer solucan delikleri varsa ve içinden geçilebiliyorsa tam da bunu yapabilirler. Düşün, bir elmanın yüzeyinden dolaşmak yerine içinden geçen bir kurt gibi.
Evet, yolu kısaltıyor.
Aynen, uzay zamanda kestirme sağlıyorlar. Normalde akıl almaz süreler, milyonlarca yıl sürecek yolculukları belki de günlere, saatlere indirebilirler. Işık hızı sınırını aşmadan evrenin çok uzak köşelerine ulaşmanın bir yolu olabilirler teoride.
Peki, gelelim daha da çılgın olanına, zaman yolculuğu. Bu solucan delikleri bu işi bilim kurgu olmaktan çıkarıp bilimsel bir tartışmaya taşıyor mu gerçekten?
İşte burası işin rengini iyice değiştiriyor. Teorik olarak evet, ta Einstein-Rosen köprüsü fikrinden beri uzay ve zamanın o iç içe geçmiş doğası nedeniyle bir solucan deliğinin sadece uzayda değil, zamanda da bir kestirme olabileceği düşünülüyor.
Nasıl yani?
Şöyle, eğer solucan deliğinin iki ağzı diyelim ki farklı hızlarda hareket ederse veya farklı kütle çekimsel alanlarda bulunursa aralarında bir zaman farkı oluşuyor. Zaman senkronizasyonları bozuluyor. Bir ucundan girip diğerinden çıktığında kendini sadece başka bir yerde değil, geçmişte veya gelecekte bulabilirsin. Teorik olarak mümkün bu.
İnanılmaz.
Bu yüzden onlara bazen zaman makinası gözüyle de bakılıyor.
Bu gerçekten akıl almaz. Ama hissediyorum burada kocaman bir ama var, değil mi? Nedir bu işin zorluğu? Neden yapamıyoruz?
Hem de nasıl ama. Birkaç tane büyük sorun var. Birincisi o ilk teorize edilen Einstein-Rosen köprüleri var ya, onlar aslında geçilemez, anında çöküyorlar, içinden bir ışık fotonu bile geçemeden kapanıyor köprü.
Evet.
Geçilebilir, yani stabil açık kalabilen bir solucan deliği yaratmak ve onu açık tutmak için egzotik madde denen bir şeye ihtiyaç var.
Egzotik madde. O ne demek?
Bu negatif kütleye ve devasa bir negatif basınca sahip olması gereken, yani bildiğimiz evren yasalarına tamamen aykırı, varlığını hiç gözlemlemediğimiz tamamen teorik bir madde türü. Bu madde, solucan deliğinin kendi kütle çekimiyle içine çökmesini engelleyecek itici gücü sağlıyor teoride. Yoksa delik anında yok olur.
Yani hem yapması imkansız gibi bir şey gerekiyor.
Şu anki bilgimizle evet. Dahası da var.
Oluşsalar bile muhtemelen Planck ölçeğinde olacaklar, yani akıl almayacak kadar küçük.
Ne kadar küçük.
Şöyle diyeyim, 10 üzeri eksi 33 santimetre civarı, atom çekirdeğinden bile katrilyonlarca kat küçük.
Aman tanrım.
Bir de tabii zaman yolculuğunun getireceği o meşhur paradokslar var. Büyük baba paradoksu gibi. Geçmişi değiştirirsen kendi varoluşunu tehlikeye atarsın falan. Mantıksal açmazlar yani.
Anladım. Yani hem malzeme yok, hem yapsak bile kullanması acayip zor, hem de mantıksal sorunlar çıkarıyor. Peki gelecekte bir umut yok mu? Mesela şu LISA projesi dedin, o bir ipucu verebilir mi bize?
LISA yani Lazer İnterferometre Uzay Anteni 2030'larda fırlatılması planlanıyor. 3 uydudan oluşacak devasa bir kütle çekim dalgası gözlemevi aslında. Asıl amacı işte kara delik birleşmeleri gibi evrendeki büyük olayların yarattığı o kütle çekim dalgalarını, uzay zamandaki o minik buruşmaları yakalamak. Ama bir yan faydası olabilir. Eğer yakınlardan geçen bir solucan deliği varsa onun kütle çekimsel etkisi ya da içinden geçen ışıkta veya dalgalarda yaratacağı çok çok küçük değişimler, işte o faz kayması dediğimiz şey, LISA'nın aşırı hassas lazerleriyle belki tespit edilebilir.
Yani doğrudan görmek değil ama etkisini hissetmek gibi.
Aynen öyle. Bu, varlıklarına dair ilk dolaylı deneysel kanıt olabilir. Henüz kesin değil ama bir olasılık.
Peki, diyelim ki LISA ya da başka bir şeyle kanıtlandı varlıkları. Böyle bir keşif, evren, biz, hatta belki başka medeniyetler hakkında hangi büyük soruları gündeme getirir? Neleri değiştirir?
Uf, bu kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştirir. Bir kere evrenin temel dokusu hakkındaki anlayışımızı kökten sarsar. Belki o bahsettiğimiz egzotik maddenin varlığını kanıtlar. Yıldızlar arası seyahati, kolonizasyonu belki de hayal olmaktan çıkarır. İnsanlığın galaksiye yayılması. Düşünsene, dünya bir solucan deliği kavşağı olabilir.
Muazzam olurdu.
Ama aynı zamanda devasa felsefi ve etik soruları da beraberinde getirir. Zaman yolculuğu mümkünse geçmiş değiştirilebilir mi? Nedensellik ne olacak? Bu teknoloji kimin kontrolünde olacak? Güvenliği nasıl sağlanacak? Ve tabii ki o büyük soru, eğer bu yapılabiliyorsa.
Bizden çok daha gelişmiş medeniyetler zaten bunu yapıyor olabilir mi?
Aynen öyle. Belki de evren sandığımızdan çok daha bağlantılıdır, kim bilir?
Vay canına. Özetlemek gerekirse solucan delikleri Einstein'ın denklemlerinden fırlayan akıllara durgunluk veren bir fikir. Ama şimdilik sağlam bir kanıt yok. Egzotik madde gibi devasa engeller var. Yani hala güçlü bir belki.
Kesinlikle. Bilim kurgunun en sevdiği oyuncaklardan biri ama aynı zamanda fiziğin de en çetin cevizlerinden.
LISA gibi gözlemler belki gelecekte bir kapı aralar ama şimdilik daha çok denklemlerde ve hayallerimizde yaşıyorlar.
Peki, bu sohbetin sonunda aklımda kalan ve sana da sormak istediğim şu. Eğer geçilebilir solucan delikleri gerçekten mümkünse ve onları yaratmak ya da bulmak evrenin dokusunu bu kadar derinden anlamayı ve manipüle etmeyi gerektiriyorsa, bu evrende yalnız olup olmadığımız sorusuna bambaşka bir boyut katmaz mı? Yani belki de onlar çoktan bu kestirmeleri kullanıyordur, evrenin otobanlarını yani. İşte size üzerinde düşünecek bir şey.